Selamlar dostlar, selamlar YouTube. Gerçekten sınavdan önceki son video ile karşınızdayım. 10-11 gün kaldı zaten sınava ve bana ulaşabileceğiniz pek de bir yer olmayacak. Stüdyoyu vesaire siliyorum telefonumdan da tabletimden de. Zaten direkt konuya girdim ama telefonumla bu süreçte çok ilgilenmeyeceğim. Sabah kapatıp gece yatmadan önce hayati bir durum söz konusu mu diye bakmak için açıp sonra tekrar kapatıp yatacağım. Yani telefonumla ve dünyanın geri kalanıyla pek ilgilenmeyeceğim bir 10 gün geçireceğiz. Neden böyle yapıyorum? Bu beni strese sokan bir şey değil. Çünkü böyle bir şey motive olmuş bir şekilde kapanmak beni evet sen şu an hak edecek bir şeyler yapıyorsunu uyandırıyor. Ama bazı insanları bu şekilde davranmak evet önemli bir şey var alarm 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 kafasında çok stres de yaratabiliyor. O yüzden siz kendinize nasıl iyi geliyorsa o şekilde davranın. Ben geçen sene sınava 7-8 gün kala telefonumu tamamen kapatıp arkadaşlarıma başarılar dileyip AYT'den sonra açmıştım. Bu sefer öyle yapmayacağım. O biraz daha gerici bir durumdu. Bu sefer sadece telefonu kullanmamaya özen göstereceğim. Tabii ki acil bir durum olduğunda telefonuma ulaşabileceğim noktalarda olacak ama geçen sene tamamen kapatmıştım. Tabii ki bu da geçen seneki hatalarımdan göz önüne alarak hazırladığım bir full tekrar listesi. Geçen sene ne yapmadıysam ve bu sene ne yapmam gerektiğini düşünüyorsam bunlarla ilgili bir liste hazırladım. Şu an dershanedeki seri denemeler devam ediyor. Yani bayramdan sonra devam edecek ama onlara girmeyi çok faydalı bulmadığım için girmeyeceğim. Evde çıkmış sorularla ilgileneceğim. Çıkmış soruların şu an hayati önem taşıdığını düşünüyorum. Fazla lafı uzatmadan full tekrar için neler yapacağımızı TYT, AYT ayrı ayrı değerlendirelim. Çok da uzamasını istemiyorum videonun. Ben bir mezun öğrencisi olarak size bu tavsiyelerde bulunuyorum. Ama tabii ki siz bunları kendinize göre uyarlayın. Yani ben sınava bir kere girdim ve siz girmediniz diye en iyisini ben bileceğim diye bir şey yok. Her zaman kendiniz için en iyisini siz bilebilirsiniz sadece. Ben bunları sadece nacizane öneririm. Kafanızda bir iki bir baloncuk oluşsun, kendinizle ilgili ne yapabileceğinizi düşünün diye benim göstermek istediğim şeyler. Bunun için buradayım yani. TYT ile başlayalım. TYT Fen'de biyolojiden Betül Biyoloji, fizikten VIP Fiziği, kimyadan Mescemi Kimya'nın full tekrar videolarını izleyeceğim. Zaten bunları böyle başına TYT Biyoloji full tekrar, AYT fizik, ay TYT fizik full tekrar, TYT kimya full tekrar yazdığınızda ilk çıkan videolardan birileri bunlar. Ben kendime göre hocaları seçtim sadece. Notlar alacağım ve sonrasında tüm çıkmışları çözeceğim. Bu şekilde fenle ilgili bir sorunum kalmayacağını düşünüyorum. Zaten fenle ilgili çok bir sorunum yok. Bu arada bu tekrar artık tüm derslerinde hani son noktalara ulaşmış. TYT Sosyal ve TYT Fen haricindeki derslerde 30-30 üstü netler yapan, onlarda da artık 15-16 bandından aşağı düşmeyen dostlarıma tavsiyedir. Yani bu artık bir şeylerin cilası pastasıdır. Konu çalışacaksınız siz bilirsiniz. Konu çalışmak son hafta mantıklı mı mantıksız mı şu an buna karar verebilecek bir şeyde olduğumu düşünmüyorum. Buna siz karar verebilirsiniz. Konu çalışmanız gerekiyorsa konu çalışmaya devam edin ama bunlar konu çalışma listeleri değil. Haberiniz olsun.
TYT sosyal için Yusuf Mert Arslan'ın full tekrarlarını izleyeceğim ve sonra çıkmışları çözeceğim. Bunun herkes yeterli olduğunu söyledi. Bana da yeterli geldi videolar. Geçen sene de zaten burada biz MSÜ full tekrar gibi bir video çekmiştik onun notlarını kullanarak. Ben seviyorum notlarını. Güzel yerlere değindiğini düşünüyorum. Siz de bakabilirsiniz. Matematik ve Türkçe için Türkçe'de Rüştü Hoca'nın videolarını izleyeceğim. İşte geçen sene attıklarını ama bu sene pek yeni bir video atmadı. Geçen sene paragraf fulleten taktikler, dil bilgisi fulleten taktikler gibi videoları vardı. Onlara bir göz gezdireceğim eksiğim olduğu noktalarda. Matematik için sadece çıkmışları çözmeyi düşünüyorum. TYT matematikte hani son hafta kendinize aşırı katabileceğiniz bir şey anca çıkmışları çözmek olur. AYT'ye geçelim. TYT'yi çok uzatmayalım. AYT'de fizikten başlıyorum. Full tekrarı fizik evimin 10 saatlik bir videosu var. Onun üstünden yapacağım. Ve sonra Altuğ Güneş'in sorularla full tekrarın 6-6,5 saat kadar o da. Zaten ben çözmeye başlamıştım. Onu bitireceğim. Ama önce şuna bir bakmak istiyorum. Çünkü güzel bir şey full tekrar videosuna benziyordu. Sonra da çıkmış sorularla ilgileneceğim. Belki hepsi bittikten sonra da genel branş denemesi bir tane elimde kaldı. Onu da göstereyim. 3, 4, 5'in son denemesi. Onu çözerim. Ondan sonra kimyada full tekrar 14 günde burada kitabı birlikte bitirmiştik hatırlıyorsanız. Onun üzerine aldığım notları okuyacağım. Sonra her videosuna değil sadece eksik hissettiğim noktalarda Ferrum'un geri sayım listesinden o eksik hissettiğim konuya bakacağım ve sonrasında tekrar her zaman yaptığımız gibi çıkmış soruları çözeceğiz. Biyolojide Biyosem'in full tekrar videosunu izleyeceğim. Yine eksik hissettiğim noktalarda senin biyolojinin soru konu kalıplarına bakacağım ve ben MEB kitabı okumayı beceremiyorum arkadaşlar. Yani kimyada bu arada sözel konularda MEB kitabı da okuyacağım. Hatta onu buraya not alayım. Çünkü bazen böyle karbon kimyasından falan garip sorular sorabiliyorlar. Onlara da bakacağım. Ben okuma yapmayı biraz canım sıkılıyor. O yüzden yapamıyorum tek başıma. O yüzden Doktor Biyoloji ile MEB taramalarını izleyeceğim. Bu sene zaten yeniledi o listeyi. Siz de takip edebilirsiniz. Ve sonrasında her zaman gibi çıkmış sorularla ilgileneceğiz. Matematik konusunda da SML'nin 40 soru videolarına bakacağım. Zaten ben bu kitabı çözüyorum. Önce kitabı ben çözüyorum. Sonra yapamadığım soruları ya da kafama bir şey takılan soruları SML hocamdan tekrar bakıyorum. Ya da bazen cevap anahtarında ufak hatalar olabiliyor. Hani onu ben mi doğru yapmışım yoksa gerçekten soruda mı hata var falan diye kontrol etmek için kullanıyorum. Yani bütün videoyu açıp baştan sona izlemiyorum. Önce kendim çözüyorum. Siz de bu şekilde kullanabilirsiniz. Sonra Bıyıklı Matematiğin yeni listeleri var. Şu videoları takip edeceğim. Zaten PDF'leri bulunuyor. Bunları da önce ben çözüyorum. Sonra yapamadığım noktada hocamdan yardım alıyorum. Bir de Neydi? Çıkmış benzeri sorular vesaire bir kampı var. Ona bakacağım. Matematiğin güler yüzünden de yine eksik hissettiğim noktalarda öğrenme garanti kampına bakacağım. Sonra bir de PKO'yu da Sıfırdan Sonsuza diye bir kanal keşfettim. Sıfırdan Sonsuza Matematik. Oradan da permütasyon, kombinasyon ve olasılık bakacağım. Çünkü bu konularda biraz kendime tam güvenemiyorum. Ve size bir şey itiraf edecek olursam sanırım şu ana kadar girdiğim hiçbir ÖSYM sınavında permütasyon, kombinasyon çözemedim. Çünkü vaktim mi kalmadı? Garip. Yani o an o sorularla karşılaştığımda bir kal geldi bana ve hep atladım. Genelde böyle 35 soru doldurup 5 boş falan bıraktığım için de genelde o soruları boş bıraktım ama bu sene bunu yıkacağım ve bu sene onları çözeceğime eminim. Yani MSÜ'de de boş bıraktım ama TYT'de boş bırakmayacağım. Kendime de bu buradan sözüm olsun. Çünkü çok zor sormuyorlar aslında. O an bana sadece bir kal geliyor. Geometride de ÖSYM nereden nereye Kenan Kara'nın listesine bakacağım ve aynı şekilde matematik için de tabii ki çıkmış sorularla ilgileneceğim. Dediğim gibi bunlar sadece tavsiyelerdir ve benim yapacaklarımın bir listesidir. Siz kendinize göre bunu uyarlayabilir. Kafanızda birkaç bir şey oluştuysa bile beni mutlu eder. Bugünlük benden bu kadar. YKS'den sonra görüşmek üzere. Umarım hepimiz çok mutlu bir şekilde karşılaşırız. Tüm iyi dileklerim çalışan herkesle, beni takip edin. Bir şeyler için emek harcayan, kendini yırtan, parçalayan, parçalamasa bile kafasını bu konuya takmış insanlarla tüm iyi dileklerim. Sizleri seviyorum. Tekrar hatırlatayım, kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve aşağıya ben cevaplayamayacak olsam da cevaplayabilecek insanlar illa olur. Yorum bırakmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.